Özellikle Galile, Kopernik gibi bilim insanları uzay fiziği, evrenin işleyişi konularını yine Tanrı'nın, Epikür gibi Tanrı'nın varlığı olmadan, Tanrı'yı bu denklemin dışında tutarak açıklamaya çalıştılar. Ve tabii ki burada dinsel otoritenin ciddi anlamda sorgulandığını biz görüyoruz. on sekizinci yüzyılda Voltaire, Diderot ve David Hume gibi filozoflar bu dini dogmaları daha çok eleştirdiler ve akılcı düşüncenin e, temsilcileri, öncüleri ve savunucuları oldular. Özellikle Voltaire'in neredeyse üç yüz yıldan uzun bir süre önce e, demokrasi ve kişisel özgürlükleri e, ne kadar etkin bir şekilde açıklayabildiğini duymak benim için zenginleştirici bir yaklaşım oldu. Neydi o? Senin düşüncelerine katılmıyorum ama senin düşüncelerini ifade etme özgürlüğün için ben elimden gelen her şeyi yapacağım.